Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de hamsi köftesi yapacağım. Öncelikle malzemelerimiz bir buçuk kilo hamsimiz var, bir yumurta, bir bardak unumuz var, bir büyük soğanımız var, dört diş sarımsak, yarım dal maydanoz, iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da karabiberimiz var. Şimdi soğanımızla sarımsağımızı rendeleyeceğim. Öncelikle başlayacağım o şekilde yapmaya. Sonra da balıklarımızı doğrayacağım. Şimdi yapımına geçelim. Şimdi balıklarımızı doğramayla başlayalım. Şöyle gelişi güzel doğruyoruz. Çok ince ince doğramıyoruz. Hafif irili bir şekilde balıklarımızı doğrayalım bu şekilde. Güzel kılçıklarını çıkarttım balıklarımın arkadaşlar. Orayı gösteremedim size. Ben bu şekilde balıklarımı güzel doğrayıp açacağım videomu. Şimdi balıklarımızı hazırladım. Bu şekilde doğradım arkadaşlar. Soğanımızı da rendeledim. Yalnız soğanımızın suyunu biraz süzdürelim. Direkt suyuyla atmayalım ki köftelerimiz acı olmasın. Soğanımızla beraber sarımsağımızı her ikisini de rendeledim. Şu şekilde koyuyorum. Bir bardak beyaz unumuz var. İsterseniz e, mısır unu, galeta unu, bunları da kullanabilirsiniz. Ben beyaz un tercih ettim bugün. Bir tane yumurtamız var. iki yemek kaşığı sıvı yağımız var. Yarım dal maydanoz. Bir çay kaşığı karabiber, iki çay, iki tatlı kaşığı da tuzumuz var. Güzel malzemelerimizi karıştırıyoruz.
Bir buçuk e, su bardağı sıvı yağımızla kızartacağız balıklarımızı. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Eğer çocuklarınız balık yemiyorsa bu şekilde rahatlıkla balığı yedirebilirsiniz onlara. Gerçekten kokusu falan olmuyor. Gayet güzel, başarılı bir köfte oluyor. Bu şekilde hazırladığımız köftelerimizi yağımız kızdıktan sonra fazla hamur katmadım. Şu şekilde hazırlayıp tavamıza kızartmaya koyacağız. Köftelerimiz kızarmak için hazır arkadaşlar. Şöyle tavamızı kızdırdım. Köftelerimizi hazırlayıp yuvarlak şekilde koyuyoruz. Pişirmeye bırakıyoruz. Fazla kalın olmasın. Şöyle pişenleri de çevirelim arada. Bunlar biraz daha kızarsın.
Pişen köftelerimizi alabiliriz tabağımıza. Kızarırken e, balık gibi kızarmıyor, kokusu olmuyor arkadaşlar balık gibi. Gayet güzel, lezzetli de güzel bir kokusu var. Balığınız bir de taze ise daha da güzel oluyor.
Köftemizi hazırladım arkadaşlar. Köftemiz pişti. Bir tane de şöyle içini size göstereyim. İçi de gayet güzel pişti. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.